Aa, bu Seda Sayan mı ya? Ya Seda Sayan mı yanındaki oğlum?
Hmm.
Ay bu ne ya?
Şu Seda'yı ne zaman görsem içimin yağları eriyor Kur'an çarpsın bak.
Ne kadar güzel bir ikili.
Hayır bak biz aynı evde kırk sene yaşadım onunla bir evde.
Seda abla.
kırk sene.
Ciddi mi ya?
Kocanla yaşamasın bu kadar. O, o kadar ben butiğe gittim. Bir kazak almak istedim kendime. Seda da orada çalışıyor ya mağazada.
Aa.
Bir gördüm Seda'yı. Çok güzel bir kadın maşallah kırk bir kere. Allah'ım senin nazarlardan korusun dedim. Kız sen buraya değil de yakışmıyorsun dedim. Sen, sesin var mı senin dedim. Açık okudu ya bana. Bana da kadro şey lazım, alt kadro.
Aa. Aa.
Yemin ederim bak. Yalan söylüyorum zannediyorsun değil mi?
Yo vallahi niye?
Araştırabilirsiniz.
E şu fotoğraf var zaten.
Sedoş'umu o zaman ben keşfettim. Buldum.
Allah senden razı olsun. Bize neler kazandırmışsın ya.
O da öyle diyor zaten o yüzden. Seda ile biz bir evin içerisinde kırk sene yaşadık. Ama nasıl yaşadık? Çilelerle.
Neden? kırk sene de çile değil ya. Biz biliyoruz yani.
kırk senenin, kırk senenin yirmi senesi çileydi.
Aa, ciddi mi ya?
Vallahi billahi bak. E Seda'ya da sorun. Anlatır size.
Sanki şaşa içinde yaşamışsınız gibi geliyor dışarıdan.
Hayır, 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 öyle bir şey yok.
Vallahi bak.
Vallahi yok, yok. Sedoş'umu ne yaptım, ne ettim? Gayrettepe'de aldırdım oraya onu.
Ha.
Ben aldırdım Seda'yı. O Seda'da bir şey vardı. Ben, o da garipti çünkü anneleri için çıktı bu işe. Annelerini, kardeşlerini çok iyi bak, hala bakıyor.
Ha. Peki Seda Sayan'dan başka öyle butikte bir bijuteri bir yerde görüp de gel sene de çıkayım dediğin biri var mı? Yoksa
Yoksa Seda'yı ben, elektriğim onu aldı.
Allah teşekkürler biliyor musun? Bize bir değer kazandırdın.
Çok süper bir kadın o.
Sağ ol.
Onu çok seviyorum ben.
Sağ ol Kibariye. Sağ ol Kibariye abla.
Onun buracığı çok bak. Ekranda göründüğü gibi değil o. O çok ekranda da göründüğü, hani nasıl konuşuyorsa öyle bir kadın o. Burası güzel onun. Öyle olmasa da durmazdım.